Evet. Nerede kalmıştık?
Hep aynı yerdeyiz.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Zahmetler verdiniz, beni onore ettiniz. Büyük desteğinizi görüyorum. Ayrıca basın mensuplarına da gösterdikleri ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Nerede kalmıştık derken şunu demek istiyorum arkadaşlar. 5 yıl önce hemen hemen aynı zamanlarda aynı süreci yaşadık. Bir uzun, meşakkatli, bir o kadar da keyifli bir yola çıktık. Ve o yürüyüşümüz devam ediyor. Bizim mücadelemiz, bizim yolculuğumuz ne bir sandıkta son bulacak, sandık sonucuna göre tayin edilecek bir mücadele değildir. Bizim ulusumuzun, milletimizin bundan 100 yıl önce bir çift mavi göze olan aşkıyla başladı yürüyüş. Bu yürüyüş Büyük Önder, Ulu Önder, Cumhuriyetimizin banisi, partimizi ve Cumhuriyetimizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün uğrunda, onun önderliğinde, onun açtığı ufukta yürüme mücadelesidir. Bu mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceğiz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bugün burada önümüzdeki yerel seçimlerde aday olmak üzere çıktığım yolda aday adaylık müracaatını birazdan dosyayı takdim edeceğim Sayın Başkan'a ve başlayacak. Dediğim gibi ben bu mevzuyu şöyle düşünüyorum. Yarım kalan bir hikayenin tamamlanması mevzusu olarak düşünüyorum. Yoksa gönlümden geçen şöyle bir şey değil. Bir kere denedim, bir daha deneyeyim. Şimdi bu görevler deneme alanları değil. Benim de böyle bir niyetim yok. Yani bir kez denedim, olmadı bir daha deneyeyim diye bir çabam yok. Bunun bilinmesi lazım. Ayrıca burası zaten denenecek bir yerde değil. Şimdi ben sizlerden, özellikle de partililerimden son derece mutluyum. Hepinize müteşekkirim. Bu parti bana yaklaşık 10 yıl önce, 10 yıldan fazla süredir aktif siyasete girişimden bu yana beni hep onore etti. Önce meclis üyeliği, sonrasında 2019'da belediye başkan adaylığını bağış etti. Sonrasında da 2020'de de Cumhuriyet Halk Partisi Pazar ilçesinin ilçe başkanlığını bahşetti. Büyük bir teveccüh gösterdi. Her zaman size sığındım. Hiç kimseye de sığınmadım. Her zaman sizlerle beraber oldum. Bundan sonra da böyle devam edecek. Ama şunu da söylemek isterim. Benim için belediye başkanlığı adaylığı son kezdir. Bunu bilmenizde fayda var. Bir politikacının böyle büyük laflar etmemesi gerekir belki ama takdir edersiniz ki yani bunu deneme lafını hiçbir şekilde kullanmak istemem. Bundan imtina ederim. Ama bunu yapabileceğime arkadaşlarımla beraber, dostlarla beraber büyük bir yürüyüşü başlatabileceğimize ki daha önce başlattığımızı düşünüyorum. 2019'a göre hem partimizin hem muhalefetin hem de şahsım için daha uygun bir ortam olduğunu düşündüğümden dolayı bu yola çıkıyorum. Benimle yürüyenlerin yarı yolda kalmayacaklarını size taahhüt ediyorum. Ben düşün peşime demiyorum. Ben kol kola girelim diyorum. Omuz omuza verelim, omuzdaş olalım ve hep beraber bu yolu yürüyelim diyorum. Birlikte yürüyeceğimiz yolun uzun, taşlı, zorlu bir yol olduğunu bilmenizde fayda var. Benim inancım şöyledir. Burada bir zihniyetin değişmesi lazım. Büyük bir dönüşümün gerçekleşmesi lazım. Aksi takdirde şu gitsin bu gelsin de olacak bir iş değildir. Mevzumuz da o değildir. Burada bir zihniyet değişikliğini nasıl yapabilirizin uğraşı içerisinde olmamız lazım. Daha önce bunun küçük bir fragmanını göstermiş olabiliriz. Bundan sonraki süreçte ki bu sürede halkla daha fazla temasımız oldu. Bizi daha iyi anlayanlar oldu. Daha fazla teşvik edenler oldu. Ve yalnız bırakmayacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla bu sürecin sonunun hayırlı olacağını şimdiden söyleyebilirim. Bakın, umutsuzluğa kapılmaya hiç gerek yok. Herkes başını dik, omuzlarını geriye atarak iftiharla bu partinin bir neferi olduğunu, Pazar halkının bir ferdi olduğunu, pazarla gönlünün pazar sevgisi ateşiyle yanıp tutuştuğunu iftiharla söyleyebilir. Pazarın geldiği durumun herkes bir özetini yapabilir. Kamuoyuna çıktığınız zaman Herkes yorum yapıyor. Bizlerin fikri mutlaka vardır ama çok da önemli değil. Kamuoyu ne diyorsa odur. Şöyle olmuş, böyle olmuş, kimlik tartışmalarına da girmek istemem. Kimseyi de incitmek istemem. Bizim kişilerle bir işimiz yoktur. Bizim anlayışlarla işimiz vardır. Bakın, zihniyet dönüşümü dediğim şey, bir anlayış devrimi dediğim şey budur. O anlayışın mensuplarıdır hedef olan. Bunlar kişi değildir. Dolayısıyla bizim anlayışımız budur. 5 yıldan 5 yıla sandığa gidip oy verip ondan sonra ben ne haliniz varsa görün deyip bırakılan bir süreçten bahsetmiyorum. Sandıktan çıkan sonucun, gönlünüzden geçen adayın bu parti içindeki mücadelede de, seçimde de, yerel seçimde de, belediye başkanlığı seçiminde de bu süreçte halkı sürece katma meselesidir. Bunun nasıl yapılacağını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bunun bir takım örneklerini bu süreç içerisinde başarmaya çalıştık. Epey yol aldık. Dolayısıyla toplumun bütün katmanlarını hiç kimse öyle geri durmayacak. Bütün katmanlarını bu sürece katacağız. Ve katılımcı bir belediyecilik, halkçı, toplumcu, kamucu bir belediyecilik nasıl yapılırmış herkese göstereceğiz. Halk için, halkla beraber bir belediyecilik anlayışının ne olduğunu herkese göstereceğiz. Bunun ülkemizde geçmişte olduğu gibi bugün de özellikle de bizim partimizin belediyelerinde yaygın örnekleri vardır. En başta 23 kilometre uzakta Fındıklı Belediyesi'nde vardır. Arkadaşlar, bir efsane daha yıkılmıştır. İktidar mensubu olma efsanesi yıkılmıştır. Eğer sizin sağlam bir iradeniz varsa, çalışma azminiz varsa, halk için bir şey yapma isteğiniz varsa önünüzde hiçbir engel duramaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ve mutlaka ve mutlaka halkı peşine takacağınız, halkın destekleyeceği icraatları hayata geçirebilirsiniz ve halkın mutluluğunu sağlayabilirsiniz. Niye yola çıkıyoruz? Çocuklarımız için, gençlerimiz için, hele de kadınlarımız için. Kadın bizim hayatımızın ayrılmaz parçası, diğer yarımız. Erkeğin yanında yardımcı rolü olan bireyler değil, hayatın her alanında, üretimin her alanında var olması gerekir ve bu hakkı teslim etmeliyiz hep beraber. Çocuklarımız, Çocuklarımız, onların gül yüzü solmasın, gülen gözleri hep ışıldasın diye onlara bir gelecek hazırlamalıyız. Gençlerimizin enerjilerini heba etmemesini, türlü türlü kötü alışkanlıklara terk edilmemesini, enerjilerinin pozitif bir şekilde kullanabilmelerinin imkanını sağlamak zorundayız hep beraber. Onları sürece katmak zorundayız. Bakın çocuklar dedim. Çocuktan al haberi diye bir laf vardır. Çocuk çok önemlidir. Çünkü ön yargıları gelişmemiştir. Bizler gibi değildir. Çocukları sürece katmak, onlar için elbette en iyi geleceği hazırlamak ama onları söz sahibi yapmak her şeyden önemlidir. Keza gençleri ve bu süreç içerisinde yol yürüdüğümüz arkadaşların içerisinde gençler, kadınlar toplumda var oldukları oranda temsil edileceklerdir ve kendilerini var etme imkanı olacaktır. Ben bugüne kadarki süreçte böyle yapmaya gayret ettim ve bundan müthiş hoşnutum, mutluluk duyuyorum. O yüzden biz burada bir anlayış değişikliği yapacağız. İşte bunun için adayız dediğimizde bunu anlatmaya çalışıyoruz. Katılımcı belediyecilik dediğimizde bunun içerisinde teknik bir takım detayları vardır. Eğer bana partim bunu bağış eder, bu onuru bana bağışlarsa aday olduğum takdirde bu katılımcı belediyeciliğin nasıl bir şey olduğunu daha kapsamlı bir şekilde ilerleyen süreçlerde hep birlikte sizlerle paylaşacağız ve de kamuoyuna duyuracağız. Şimdi herkesin üç kere düşünüp bir kere karar vermesi gerekir diye düşünüyorum. Bakın, benim niye aday olduğum mevzularını anlatmaya çalışıyorum. Aday olma gerekçem işte bunlar, anlatmaya çalıştığım şeyler. Ama yaşadığım bir de serüven var. Süreç var beni buraya getiren. Ben hiçbir zaman bu görevler için koşullanmış bir kişi olmadım. Zaten bizim içimizde, bizim davamızda, bizim yolumuzda kimse bir mevzuyu kafaya takarak bir yere varamaz. Siz eylemlerinizde, söylemlerinizde, duruşunuzla bunu hak edersiniz ve birileri sizi teşvik eder ve de bu göreve talip olursunuz. Başarılı olduğunuz ölçüde, savunduğunuz fikirler doğrultusunda Eğer bir sapma olmazsa insanlar sizden vazgeçmezler. Ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Söylediğim, ta siyasete girdiğim günden itibaren savunduğum fikirlerin hilafına hiçbir şey yapmadım. Yapmayacağım da. Herkesin bir takım doğruları olabilir. Siyasete atfedilen olumsuz, negatif bir takım tanımlamalar da olabilir. Bunlar beni alakadar etmiyor arkadaşlar. Çünkü ben öyle davrandım, öyle davranmaya devam edeceğim. Bildiğiniz gibi 31 Ağustos öncesinde kongre süreci yaşadık. 3 yıl 7 ay sürdürmüş olduğum, büyük bir onurla, şerefle sürdürmüş olduğum ilçe başkanlığı sürecinin sonunda böyle bir yola çıkmam yönündeki yaygın teşvik bende de karşılık bulduğu için ben hiçbir şekilde bu süreci devam ettirip 3 ay gibi bir süreliğine ilçe başkanlığı yapmayı, ilçe başkanı olmayı kendime yediremediğim için böyle bir yola girmedim arkadaşlar. Aldığım karardan da hiç pişmanlık duymuyorum. Ki bunun tam tersi yönünde çokça teşvik edildim, ikna edilmeye çalıştım ama doğru bildiğim yoldan vazgeçmedim. Dolayısıyla bizim gibi insanların bir davaya, bir yola, bir zihniyete inanmış insanların mutlaka ve mutlaka benzer tavırları sergileyebilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir şeyleri bir yerlere gelmek için kafayı takarak başaramayacağını, başarılamayacağını herkesin bilmesi lazım. Herkes her şeyi yapmak durumunda değil. Her yeri kontrol edemezsiniz, etmemelisiniz. Hiç demokratik de değildir arkadaşlar. Demokrasiye sonuna kadar inanıyorum. Sonuna kadar inanıyorum. Bu inanç doğrultusunda mücadele etmeye devam ediyorum. Şimdi bu süreç içerisinde bu işin her yerinde oldum arkadaşlar. Hem görev icabı hem hiçbir zorunluluğum, görevim olmamasına rağmen bu partinin her yerinde bulundum. Her yerine dokundum. Bu hak mücadelesinin, ezilenler mücadelesinin, yaşam alanlarına saldırı mücadelesinin her alanında iktidarın nobran davranışlarının bir takım yargı sopası eliyle bizim dava arkadaşlarımızı ve hizmet etmeye halkçı belediyecilik anlamında veya halk yararına eylem söylem ortaya koyduğunda bunları bir takım davalara konu ederek caydırmaya yönelik mücadelesinde bu arkadaşlarımızın yanında diğer pek çok arkadaşım gibi yanlarında durduk. Yaşam alanlarımıza taarruz oldu.
Rant uğruna bunların yanında durduk. Bu mücadeleyi hiç bırakmadık ve bugüne kadar getirdik. Şimdi bu bir zihniyettir. Elbette bunun bir öncülü, bir bayraktarı olacak. Ama dediğim gibi kol kola girelim, omuz omuza verelim. Ben bunun bayraktarlığını yapmaya talibim. Ve bu uğurda mücadele etmeye talibim. Siz de varsanız bu yolda, bu uğurda hep beraber yol yürümeye talibim. Dolayısıyla arkadaşlar bu ortamın ne kadar çetrefil, ne kadar böyle mücadeleye açık bir ortam olduğunu bilen birisiyim. Benim hayatta şiar edindiğim bir şey var. Baca eğri de olsa dumanı doğru çıkar. Hep bu felsefeyle hareket ettim. Bulunduğum ortamda hoşuma gitmeyen şeyler, benim ilkelerime ters şeyler olabilir ama bundan taviz vererek hiçbir yere varamayacağımızı hepimiz gördük. Bazı konularda ısrar, zamanı geldiğinde farklı sonuç doğuracak diye beklemek bence aymazlıktan ibarettir. Başka bir işe yaramaz. Dene dene, dön baba dön, gene aynı noktadasınız. Dolayısıyla Türkiye'deki sorun siyasetten kaynaklanan sorun değil, siyasetçiden kaynaklanan sorundur. Siyasetçinin ahlak sorunudur. Siyasi ahlak sorunudur. Bunu halletmediğimiz sürece ne pazarda ne Türkiye'de hiçbir şeyi halledemeyiz. O yüzden de kimseye mefhumun muhalifinden başka bir şey söylemek istemiyorum ama toplumda herkesin malumudur. İnsanları böyle değerlendirmek durumundayız. Eğri gemi doğru sefer olmaz arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Eğri gemiyle doğru sefer konjonktürel olur, tesadüf olur. O yüzden 3 kere düşünüp bir kere karar vereceğiz ve de karar verdikten sonra bu uğurda, bu yolda inandığımız insanları kenetlenerek yola çıkacağız. Şimdi ben bu süreç içerisinde ilk yola çıkan arkadaşınızım aslında. Ama süreç beni buraya getirdi, böyle bir zamanlamaya getirdi ve bugün açıklama ihtiyacı duydum. Bunun arkasında hiç kimse bir şey aramasın. Ben hayatım boyunca hiçbir pazarlığın içinde olmadım. Bunun da bilinmesi lazım.
Dediğim gibi ben bugüne kadar hiçbir makamı, mevkiyi talep etmedim. Bunu sizi basın mensuplarının ve sizin huzurunuzda bir kez daha söylüyorum. Beni bilenler bilir zaten. Benim böyle bir derdim yoktur. Böyle bir yol izlemiş olsaydım zaten farklı bir noktada olurdum. Benim için bu ulvi bir amaçtır. Kendim için değil, başkaları için bir şey yapma. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Cumhuriyete dair bir sözünde kimsesizlerin kimsesidir Cumhuriyet dedi. Ben de diyorum ki ben işte bu şiarla yola çıkan bir arkadaşınızım. Kendim için değil, birileri için. Bize bahşedilen bu hayatta bir tane ömrümüz var. Ve göçüp gittiğinizde nasıl anılacağınız çok önemlidir. Bu gök kubbede bir hoş sada bırakmak durumundasınız. Kimse bu ömrü boşu boşuna keyfe keder sırf kendisi için yaşayarak geçirmemelidir. Ben bu inançla hareket ediyorum. O yüzden elimden geldiğince bunu yapmaya gayret edeceğim. Siyaset beni nereye götürürse oradayım ama bu yerel seçimdeki adaylıkla ilgili az önce söylediğim söze sadığım, onu söylemekle yetineyim. Daha fazla sizi de yormayayım. Hazır mıyız arkadaşlar? Hep beraber yola çıkmaya hazır mıyız? Hepinize geldiğiniz için, bana verdiğiniz destekten dolayı sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sizi pişman etmeyeceğim.
Biz bir aileyiz. Hep birlikte bir aileyiz. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkan adayı olarak kimi görevlendirirseniz bizim başımızın üstünde yeri var. Onun arkasından sonuna kadar çalışacağız. Ben ilçe başkanı olarak söz veriyorum. Adayımız kim olursa olsun biz belediyeyi kazanacağız.